İnşallah Füsun Hanım, inşallah darısı senin başına. Alo, merhaba, İlknur ben. Nasılsınız? Ha, Zeynep Hanım. İyiyim ben de. İşte yayındayız şu an, izliyor musunuz bilmiyorum. Link göndermiştim size de aslında ama. Ha, o- tamam. Şimdi bizim burada e, kedisini kaybedip bulamayan e, insanlar var. Bizim kayıp kedi videoları sonradan da çok izleniyor. E, hatta bazı kişiler de şu anda yayında. E, yani çok üzgün durumdalar, aynı sizin gibi. E, yani başından başlayarak böyle biraz bize sizi yoracağız ama e, ben sesinizi şimdi hoparlöre vereceğim. E, anlatabilir misiniz nasıl kayboldu ve ilk neler yaptınız? O günden bugüne yaşadıklarınız, inancınız ve nasıl bulundu sonuç olarak? Bulunduktan sonraki tepkiler karşılıklı olarak. E, ben sesinizi mikrofona veriyorum, anlatırsanız. Tamam.
Merhaba herkese. Öncelikle bütün kaybolanlara çok geçmiş olsun. Ee, Allah sabır versin. Ee, Bıdık sekiz Nisan iki bin yirmide kayboldu. Ee, Bıdık bende iki senedir, yirmi beş aydır benimleydi. Ee, öncesinde yedi aylık olana kadar sokakta yaşamış bir kediydi. Ee, bana geldikten sonra hiç hani sokağa meyletmedi. Ee, biz birinci katta oturuyorduk. Hep böyle pencerenin önünde dururdu yani. Hiç de kaçmamıştı. Ee, yani benim de hiç aklıma gelmezdi aslında hani kaçacağı. Çünkü atlasa atlar yani çok alçak bir yerde aslında. Hani benim cahilliğim o biraz. Ee, sonra işte o gün ben böyle beş buçuk gibi falan, e, balkonlardan baktım Bıdık'a. Böyle hani sevdim, gülümsedim. Sonra içeri geçtim. Saat altı gibi tekrar geldiğimde yok balkonda. Ee, öyle fark ettim. Bütün evi aradım. Hani işte ne bileyim saçma sapan yerlere baktım. Çamaşır makinesine mi girdi, orada mı, burada mı falan her yeri aradım. Yok. Sonra kendimi tabii sokağa attım. Ee, bakıyorum işte etrafı hiçbir yerde yok. Hani göremedim, bulamadım. Ee, sonrasında yani birkaç saat boyunca aradım. Sonra ne yapacağımı da bilemedim. Hani hiç bilmiyorum kedi de nasıl aranır. Hiç aklıma da gelmediği için hani bu kadar bilgili de olmadığım için bu konularda. Neyse sonra eve çıktım. Hani gece, e, yani uyuyamadım. Hani bütün gece böyle ağlayarak Bıdık'ı düşünüyorum. Nerede şu an, ne yapıyor diye. Sonra, e, ertesi sabah tabii yine çıktım. E, arıyorum. Bizim sokakta da, e, çok böyle hayvansever vardı. E, beni işte ararken gören, e, ablalardan birisi dedi ki sen kedini mi arıyorsun? İşte benim bir defa kaçmıştı, şuralara girebilir falan diye bana birkaç yer gösterdi.
Eee, yan apartmanın bahçesinde böyle bir tahta dayanmış duvara. Onun arkasında biz bıdığı bulduk aslında ertesi sabah. Eee, ama, eee, tam böyle kucağıma aldım, götüreceğim eve ama yanıma box bile almamışım. Hani o kadar bilmiyorum yakalama zorluğu olacağını falan. Hani direkt ben kucaklayıp eve götürebileceğim zannediyorum. Tam kucağıma aldım. O arada, eee, o komşu şeyi oynattı, bu tahtayı oynattı ve korkudan üstümü başımı parçalayarak benim kucağımdan kaçtı. Hani birkaç saniye tutabildim ama sonra, eee, tutamadım. Kaçtı gitti. Sonra tabii yine hani sokakta böyle ağlayarak bıdığı arıyorum. Eee, yine bulamadım. Hani her yere baktım. Bilmiyorum hani ne oldu. O anda o sokaktan çıktı mı çıkmadı mı onu da bilmiyorum. Eee, o an böyle bir rahatlama geldi hani işte ölmemiş falan diye en azından. Eee, ama yani bulamadım da. Sonra, eee, tabii işte ilan astım her yere. İşte zaten hemen daha aynı gece, eee, Instagram'dan birilerine ulaşmıştım ilan vermeleri için. Eee, yani öyle hani paylaşımlar yaptım falan ama hiç hani şey gelmiyor. Hiçbir geri dönüş gelmiyor. Hani kimse görmemiş. Eee, ne bileyim bulamıyorum yani. Hani bir türlü bulamıyorum. Günler geçiyor işte sonra kendim hesabımı açtım. Sürekli paylaşıyorum. İşte yakınlardan birilerine ulaşıyorum. Ee, onlar da hani sürekli baktıklarını söylüyorlar falan ama bıdık yok yani. Sonra, e, bir ay sonra falan belki, e, bir tane benzer bir kedi çıktı bir yerden. İşte bir apartmanda böyle bir abla, e, çok fazla kediye bakıyormuş. Orada kedilerden birini benzettiklerini söylediler. Gittik baktık, ben resimlerden direkt bıdık zannettim yine. Ee, ama sonradan işte onu yakalamaya çalışırken baktık o da değil. Sonra o kişiye bıdığın resimlerini gösterdik. Ya bu kedi de dedi buradaydı. Hani bir süre burada kaldı dedi. Ama sonradan işte diğerleri onu korkuttu gitti dedi. Ben yine tabii bilmiyorum o bıdık mı değil mi. Sonra o bölgeden yine başka birisi bana aynı şeyi söyledi. Ben buralarda gördüm böyle bir kedi. Hani kesin oydu. İşte çok korkak yürüyordu. Ee, ev kedisi olduğu da belliydi falan dedi ama ilanlarımı hiç görmemiş o da. Bunlar tabii işte bir buçuk iki ay sonra falan oluyor. Sonra, e, hiçbir haber gelmedi. Çok uzun bir süre yani hiç haber yok. İşte ilan da asıyorum, ne bileyim hani paylaşıyorum da. Hiçbir şey yok yani hani tamamen umutsuz bir durum aslında. Ben hani artık, e, bir yerden sonra işte biliyorum hani bulunmayacak. E, hani belki de öldü bile Allah korusun. Ama işte vaz da geçemiyorum yani yine de paylaşmaya devam edeceğim. Belki işte belki bir umut falan diye. Sonradan, e, Aralık ayında bu kartal kedi bulundu biliyorsunuz zaten.
Eee, Kartal da Bıdık'la aynı gün kaybolmuştu.
Evet.
Bir gün var aralarında sadece. Eee, o bulununca tabii hepimizde böyle bütün kaybolanlarda bir işte kıpırdanma oldu. Hani belki o da bulunur bir şekilde, işte o da hayata tutunmuştur falan diye düşünmeye başladım. Eee, o dönem işte yine birazcık umutla aramaya başladım ama onun da üzerinden geçti aylar. Yani Kartal Aralık ayında galiba bulundu ve onun üzerinden yedi ay geçti şu an Bıdık bulunana kadar. Eee, ben son günlerde özellikle hani son, e, belki iki üç haftadır falan tamamen aslında umutsuzluğa düştüm yani ama yine dediğim gibi yine de vazgeçemedim. Hani bir yandan şey yapıyorum, böyle her gün işte ilan paylaşıyorum. Sonra diyorum ki ya ben bunu hani niye yapıyorum? Acaba ne kadar daha sürecek böyle? Hani zaten bulamayacağım ama acaba ne kadar zaman daha ben böyle her gün umutsuzca ilan paylaşacağım? Hani iki sene geçince ne olacak? Üç sene geçince ne olacak falan diye düşünüyorum. Ama devam ediyorum yani bir yandan da. Ee, bu arada ben, e, hani inançlı bir insanım kendime göre. İşte sürekli dua ediyorum. Hani o günden beri mesela, e, her gün okuduğum şeyler vardı benim. Hani kayıp bulma işte duası, hani bazı sureler falan böyle şeyler. Her gün her gün yapıyorum bunları. Ee, evet hani hiç inanılır gelmiyor. Hiç olacak iş değil ama Allah büyük yani. Hani belki olur, belki bir mucize olur. Bir yandan tabii şey diyorum hani o da bizi bulmaz ama tamam belki de olur yani. Sonra o gün, e, cuma günü işte benim, e, takipçim olan bir kız, e, daha önce de işte birkaç gün önce bana başka bir kediyi göndermiş. Benimle aynı mahallede oturuyor. Başka bir kediyi göndermiş, böyle tasmalı bir kedi. İşte hani bunun sahibini bulabilir miyiz, ilanı paylaşır mısınız diye onu paylaşmıştık. Sonrasında cuma günü, e, akşam ben, e, ailemin evinde otururken böyle birkaç tane mesaj geliyor. Ee, Instagram'dan da bana çok mesaj gelir. Zaten diğer kayıpları da paylaştığım için hani herkes böyle işte fotoğraf yollar, kendi kaybını ya da işte bulunan bazı kedileri yollar falan. Ee, sonra açtım mesajları. Ee, daha doğrusu açmadan yukarıdaki bildirimlerde bıdık yazdığını gördüm. Allah Allah falan dedim. Hani yine yüzde yüz o değildir diye açıyorum. Sonra açtım. Ee, birkaç tane fotoğraf var. Fotoğraflar hiç net değildi. Ee, bu arkadaş şeyi bıdığı severken sokağında görmüş. Seviyor, böyle videosunu çekiyor. Hani tatlı bir kedi falan diye. Sonradan işte bir yere gidiyor. Yarım saat sonra falan benim storylerimi görüyor. Aa diyor ya bu o kedi herhalde. Hani benzetiyor. Sonradan işte bana videodan resimleri çekmiş. Ee, o resimleri yolladı. Videoyu yolladı. Ee, baktım bıdığın e, böyle iki gözünün arasında M şeklinde bir desen var. Hani normalde işte e, bu yüzü hem beyaz hem e, başka renk olan kedilerde orası böyle şey gibi oluyor. E, nasıl diyeyim, ters V gibi oluyor ama bu böyle M şeklinde, yani e, şeyle zikzaklı gibi. Aa diyorum orası aynı. Sonra işte ayağında bir belirgin bir deseni var. E, orası da aynı ama videoda birazcık böyle yüzü falan zayıf çıkmış ama diyorum herhalde zayıflamıştır yani o kadar zaman sonra.
Eee, bu arada zayıflamamış, hâlâ şişko. Eee, işte baktım böyle videoyu.
Birileri iyi bakmış demek ki.
Evet, çok şükür yani evet. Eee, sonra işte baktım, inceledim falan, ya bu herhâlde bıdık diyorum bu. Eee, hani orada böyle şey oldum. Hani ilk başta sesli sesli mesajlarıma bakıyordum. Sonradan zaten işte, eee, yanımdakilere dedim ya herhâlde bıdık bulundu dedim. Herkes böyle şok. Hani çünkü benim ailem bile benim hâlâ, eee, ilan paylaştığımı bilmiyordu. Hani insanlar bir yerden sonra çünkü çok anlamıyor da hani deli diye bakıyor falan diye ben hiç söylemiyordum da. Hani oradan kimseyle ekleşmiyordum ben tanıdığım yakın çevremden.
Evet.
Eee, herhâlde bıdık bulundu dedim. Nasıl yani falan dediler. Böyle böyle dedim işte, eee, değildir herhâlde dediler onlar da. Yok dedim ya bu bıdık yani. Sonra işte o gönderen kişiye söyledim. Yani başka bir şey daha çekebilir misin dedim. Ya dedi işte ben oradan ayrıldım şimdi yoldayım dedi. Eee, bir arkadaşım vardı orada hani eğer oralardaysa ona söyleyeyim dedi. Tamam dedim, nerede gördün? Tam bana işte yerini tarif etti. Zaten yani bıdık hiç uzaklaşmamış. Benim evimle aynı mahalledeymiş hâlâ ve sadece yedi yüz metre uzaklıktaymış bana. Ve ben, eee, her gün olmasa da işe gelip giderken, eee, daha doğrusu dönüşte o yolu çok kullanıyorum. Hani o sokağın içine girmiyorum ama o yolu kullanıyorum yani. Hani hiç karşıma çıkmadı çok ilginç bir şekilde. Oralara özellikle çok ilan astım. Oradan hiç gören olmadı. Yani ilginç bir şekilde karşıma çıkmadı ama bugünü buldu. Demek ki hani bir zamanı varmış diyorum. Sonra gittik işte hemen apar topar hazırlanıp. Ben gidene kadar o kız da, eee, oraya gelmişti. Eee, o kız deyip de duruyorum, hani ismini çok bilmiyorum paylaşmamdan hoşlanır mı diye aslında. Ablası diyeyim bugün.
Hı hı.
Eee, ablası da oraya gitmiş, yanımdaydı. Ben işte o arada arıyordum zaten, varmıştım. Eee, dedi ki ben dedi geldim dedi, Bıdık yanımda, siz neredesiniz dedi. Dedim işte ben de buradayım. Sonra hemen, eee, yanımda deyince koşarak buldum onu ve gittim yanına. Eee, baktım Bıdık yani. Eee, işte şey böyle hani hâlâ dediğim gibi kilosu yerinde maşallah işte, eee, yanımda zaten yaş mama götürmüştüm. Eee, onları hemen geliyor, yiyor falan. Dokundum böyle tüyleri aynı yumuşaklıkta. Her tarafına bakıyorum bıdık mı bıdık mı? Evet bıdık yani zaten hani insan tanıyor yani bakışından falan bile tanıyor. Öyle.
Hatırladı öyle mi sizi yani bu bir yıl üç ay sekiz güne rağmen sizi hatırladı.
Ya ilk başta bence hatırlamadı. Zaten çok böyle kendini sevdiren çok şey bir kedi, sevecen bir kedi Bıdık. Bir de yaş mama olunca dayanamadı. Eee, öyle geldi yanıma. Hani böyle üstüme atlama sevinç gösterisi falan olmadı tabii ilk başta. Eee, sonra ben, ııı, box'a koyacağım bu sefer ama korkuyorum çünkü box'ı görünce kaçıyor hemen geri dönüp. Eee, ilk başta da bir kaçırma durumum olduğu için yine elimden korka korka hani birazcık uğraştık ona da. Eee, ama hani Efendim?
Ee, Zeynep Hanım be, ilk önce e, hani sokağa alışık olmadığı için mi öyle korkup kaçtı? Zaman içinde sokağa alışmış, serbestçe çıkmış dışarı değil mi?
Evet.
Evet, aynen öyle.
Yani artık alışmış. Ha. Şimdi aynı benzer bir sıkıntıyı burada Füsun Hanım var.
Evet.
O da yaşıyor da e, onun kedisi de zannedersem saklanıyor.
Hı hı.
E, tahminimce Bıdık da uzunca bir süre saklandı.
Hımm.
O yüzden siz onunla karşılaşamadınız diye düşündüm.
Olabilir.
E, sonra zamanla alıştı galiba dışarıya.
Evet, olabilir.
Sonra
Evet, yani bana söyledikleri muhtemelen bir yıla yakındır falan burada dedi. Artık onun öncesinde belki yer değiştire değiştire gezdi, belki saklandı dediğiniz gibi.
evet. Sonrasında e, aldınız.
Sonrasında aldık, işte, evimize getirdik. Eee, evde şu an, yani şu an annemizin evindeyiz biz, eee, ve hani burası da çok böyle uygun olmadığı için sineklik falan yok. Yaptıracağız, eee, herhâlde, işte, bayramdan sonrayı buluruz belki ama şu anda o yüzden bir odada kalıyor her taraf açık olduğu için. Eee, hem o da, hani, ev şeyine birazcık alışsın, eee, istedim. Çünkü pencerelere falan çok fazla meyilli şu anda. Eee, aslında hani Evet, evet maalesef.
Ha, alıştı ya artık sokağa. Evet.
Eee, ya, eve geldikten kısa bir süre sonra benim böyle hemen dizime yatmaya, işte, bana kendini sevdirmeye başladı. Hani orada hiçbir sıkıntı yok. Hatta belki hatırladı diye düşünenler bile var arkadaşlarımdan. Hani ben bile buna inanmaya başladım çünkü hani direkt böyle işte göbeğini de açıyor, kendini çok fazla sevdiriyor, yanıma geliyor, uzanıyor. Yani öyle şu anlık, işte, böyle çok şükür bulduk. Eee, ikimiz de hasret gideriyoruz gibi.
Ee, burada bir tane e, çok hayvanları çok seven bir tane Nurcan Hanım var. O size yazmış. E, diyor ki Rabbim e, onu sizin hatırınıza korumuş diyor. Yani o kadar dua etmişsiniz ki biz de ben de ve dostlarım da öyle.
Allah razı olsun.
Bizler de duaların gücüne çok inanırız.
Evet.
Gerçekten çok inanırız. Ha bazen yapacak bir şey kalmıyor ama işte ölüm tüm canlılar için e, kabul edilir bir gerçek yani acı bir gerçek ama e, tüm canlılar ölümü e, tadacak diye bazen hani üzüldüğümüz olaylar da oluyor ama e, küçücük bir iyi olma ihtimali, bulunma ihtimali e, olan e, canlarımızda gerçekten duaların gücüne çok çok inanıyoruz yani.
Evet. Evet.
Bak sizde de mesela e, yaşanmış yani direkt bizzat birebir bunu yaşamışsınız yani.
Evet. Evet, aynen öyle. Ya, evet, yani, eee, hani, dediğim gibi, hani, inanmayı bile kendi içimde belki bıraktım ama, hani, uğraşmayı ve dua etmeyi bırakmadım. Hani, yani çünkü olabiliyor işte, yani Allah isterse oluyor.
Evet evet aynen. Yani olmayacak diye bir şey yok. Ben zaten e, bunun bir ay kadar önce yine bu kayıp kedilerle ilgili bir yayın yaparken sizden bahsetmiştim. Hatta Instagram sayfanızdaki günlük paylaşımlarınızı da göstermiştim buradan.
Hı hı.
E, yani ve inancınızdan bahsetmiştim.
Hı hı.
Çünkü ben yani bu kadar ısrarla hani ilan hiç kimsede görmüyorum. Çünkü arama ilanları genelde bir ay, iki ay, üç ay, dört ay en fazla sürüyor.
Evet.
Sonra insanlar kabulleniyor.
Bu kaybı kabulleniyor.
Aynen.
Ama siz hiç öyle olmadınız.
Aynen öyle.
Yani siz hep böyle şey, o yüzden yani hani böyle bir pozitif düşünce, düşünce gücü, bu şeyler de gerçek biliyorsunuz. Böyle şeyler de var hayatta.
Evet.
Ve sizin bu azminizden ben de gerçekten çok inanıyordum. Çok inanıyordum bulacağınıza. Çok şükür o gün haberi görünce de işte sizle beraber çok mutlu olduk.
Evet, sağ olun.
Ee, çok teşekkür ederim.
Evet.
Ee, var mı böyle bir e, diyeceğiniz e, duanız, temenniniz, herkes kavuşsun.
Ben teşekkür ederim.
Belki herkes için de dua ederseniz çok seviniriz yani.
Ya inşallah bütün kaybolanlar, e, kavuşur gerçekten en kısa zamanda. Çünkü hani en iyi bilenlerden biriyim. on beş ay boyunca acı çektim. Hani bir gün bile unutmadan acı çektim. E, hepsini gerçekten çok iyi anlıyorum. Ama, e, bilmiyorum hani ne kadar uzun süredir, işte demin bahsettiğim hanımefendinin de diğerlerinin de ne kadardır kayıp ama, e, yani bence şey değil bu. Hani, e, evet kedisi ya da köpeği kaybolmuş. Bir ay sonra, iki ay sonra kabullenilecek bir şey değil yani. Hani ya da kabullensek bile bir şekilde uğraşmaya devam etmek lazım. Çünkü o, e, yani bir can. Hani öyle vazgeçilecek bir şey gibi hiç gelmedi bana.
Evet. Aynen, aynen öyle.
Bana olan bir emanet gibi geldi. Hani benim şu an çocuğum yok ama gerçekten o bende çocuğum kadar emanet gibiydi. Öyle hissediyordum.
Evet, evet.
O yüzden hani hiç bırakamadım yani. Hani ne halde olduğunu düşünmeden duramadım. Ee, çok şükür Allah nasip etti. İnşallah hepsine nasip olur.
Yani insan yemek yerken bile vicdanı sızlıyor değil mi? Acaba o aç mı?
Aynen öyle. Evet, aynen öyle yani.
Çok zor.
Hani ben mutlu olduğum anlar hani oldu evet ama böyle gülerken hep böyle bir içime ok saplanıyordu.
İnsanız sonuçta.
Hani ben gülüyorum ama acaba hak ediyor muyum yani? Ben bu kedinin işte kaybolmasına sebep oldum. Yani hani yeterince işte dikkat edemedim falan diye böyle hani hep bir şey vardı yani. Ee, böyle acısı olanlar insanlar bilirler.
Ee,
Hani bir şeye sebep oldum gibi bir hissediyordum.
evet. İçinde hep sürekli taşıdığın bir acı, vicdan azabı.
İster istemez kendimi suçluyordum. Evet, evet aynen öyle.
E, Füsun Hanım size bir soru sormuş. Onun da kedisi yaklaşık iki buçuk aydır falan kayıp. İzmir'de kendisi.
Hı hı.
E, İzmir Bornova'da.
Geçmiş olsun.
E, diyor ki merak ettiğim e, onu bulup haber verenler ne kadar süredir onu orada görüyorlarmış. E, yani bu bu arkadaş neden orada görememiş?
Ee, bana haber veren, e, kişi
Yani o da şimdi şey diye düşünüyor. Ee, acaba benim kedim benden saklanıyor mu? Çünkü o taşınma esnasında kaybetti kedisini. Yeni taşındığı yerde kayboldu kedi. Acaba kedim benim görmemi istemiyor mu?
Hmm.
O taşınma ona travma mı yarattı? Benden mi saklanıyor diye düşünüyor. O yüzden soruyor yani o size ihbar eden kişi ne kadar süredir yani orada görüyormuş kediyi diye.
Bana ihbar eden kişiye bunu sormadım aslında, aklıma gelmedi ama, eee, orada bir kahvehanenin önünde yaşıyormuş Bıdık ve o kahvehanenin sahibiydi sanırım.
Hmm.
Adam bize, eee, bir yıldır falan burada dedi. Hani o bir yıldır falan görüyormuş Bıdık'ı.
Ee, sizin yani oradan gelip geçtiğiniz bir yer mi orası hiç yani ararken ederken?
O sokaktan geçmiyordum ama o çevreden çok geçtim. Hani, tabii o da belki sokaktan hiç ayrılmıyordu.
Hı hı.
Eee, yani ararken bilmiyorum, hani, belki de, işte, benim oraları aradığımdan daha sonra geldi. Hani, çünkü, eee, birkaç ay sonra, hani, sokak sokak aramayı maalesef bırakmak zorunda kaldım. Hani, çünkü çok fazla şeydi böyle, zordu o da benim için. Eee, ilk aradığım aylarda da görmedim.
Hmm. E, çünkü o zaman e, o zamanlar sokaktan korktuğu için büyük ihtimalle saklanıyordu.
Yani o zaman neredeydi? Belki saklanıyordu. Evet. Yani evet, onunki de ev kedisiyse zaten iki buçuk ay boyunca bile saklanabilir yani.
E, kim besliyordu acaba? O kahve kahvehaneci mi beslemiş o kadar süre diyorlar.
Kahvehanecinin beslediğini sanmıyorum ama, eee, o bizim mahallede çok fazla, eee, besleme yapanlar var.
Evet, benim de Bahçeli Evler Soğanlı'da bir arkadaşım var. O kendisi de besleme yapanlardan birisi.
Hı hı.
Ee, o da söylüyor.
Hı hı.
Diyor ki bizim buralarda diyor çok. Ben olmasam o oluyor, o olmasa o oluyor.
Çok çok, evet.
Yani e, mama ve su konusunda buradaki hayvanlar hiç sıkıntı çekmiyor diyor. Burada açlık problemi yok diyor. Bahsediyor yani.
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Evet, evet.
Yani aç kalmamış ama zamanla o saklanmaktan da vazgeçmiş. Ee, sokağa da artık çıkmaya başlayınca, rahat davranmaya başlayınca kolay görünmüş. Füsun Hanım, bu arada sorunuzu sordum, cevaplandı.
Evet.
Dinlemişsinizdir herhalde. Peki, çok vaktinizi almayalım. Çok çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Rica ederim.
İnşallah bütün yani kayıp canları olan herkes hayırlısıyla kavuşurlar.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ama sizin şimdi birazcık işiniz zor.
İnşallah.
Çünkü sokağın da tadına vardı ya artık.
Evet, evet.
Ee, biraz isteyecek gibi. Ee, bilmiyorum hani zamanla belki hani sevgiyle evde onun için oluşturulmuş bir eğlence falan e, olursa, yoksa siz bir bahçeli ev tutmak zorunda kalabilirsiniz yani.
Evet. Ya, onu da hiç istemiyorum. Ben, hani, güvenemem öyle. Ne bileyim, sokağımızdaki kediler bile, hani, bir yerden sonra ortadan kaybolunca, hani, onun da acısını çok fazla hissediyordum.
Ha.
Öyle bir şey biraz, ııı, zor, hani, istediğim bir şey değil.
Hı hı.
Eee, artık eve alıştıracağız yani her tarafı kaplatacağız.
Evet.
Bakalım.
İnşallah. İnşallah hayırlı, huzurlu, sağlıklı, güzel günleriniz olsun Bıdık'la beraber.
İnşallah. İnşallah, teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sağ olun, siz de. Herkese çok selamlar, çok geçmiş olsun herkese.
Aleykümselam.
Sağ olun.